Çorlu Karavan'dayız. Çorlu Karavan 3 adet motokaravan modeliyle beraber gelmişler. Şimdi broşürünü okuduğumda 5 yıl garanti veriyor hizmet olarak. Şimdi 3 modeli de inceleyelim. Fiyatları bana iyi geldi. Çünkü bu muadilde bir karavan 5 milyon 6 milyon civarında geziyorken rakamlar gayet güzel. O yüzden size de çekmek istedim. Mesela bu karavanın fiyatı 2 milyon 650 bin TL. İçeriye geçelim. İçeride önde karşılıklı oturma grubu, döner koltuklar var şoför koltuğunda. Aynı zamanda Berhimi ithal marka sineklik ve güneşlik kullanılmış. Yine burada bir 110 litre galiba bu. 110 litrelik bir buzdolabı buzluğuyla beraber var. Güzel yanlarından biri motokaravanlarda sabit yatağı mevcut. Şimdi bu alkovenli olduğu için daha geniş bir karavan. Sabit yatağı mevcut. Sabit yatak havaya kalkaraktan içerisi saklama alanı oluyor. Geniş bir banyosu var. Şöyle göstereyim. Burada güzel lavabosu, şeyi, saklama alanı var. Burada yine kapaklı tip fırın ve ocağı bulunuyor. Şimdi diğer modele geçelim. Şurada kontrol panelleri girişte yukarıya konulmuş. Şimdi diğer modele hızlıca geçelim. Dediğim gibi bu karavanın fiyatı 2 milyon 650 bin TL. Araç dahil 2015 model Ducato 158 bin kilometrede. Hemen yanındaki karavanda yine bunda diğerinde de öyle değil. Geniş bir saklama alanı mevcut. Bayağı geniş yani içine bayağı bisikletinizi vesaireyi, eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bu karavanın içerisinde güvenlik kameraları da mevcut. Güvenlik kameralarını da gösterelim. Şu köşelerde var gördüğünüz gibi. Güzel kaliteli bir led dış lambası var. LED lambanın markasını göremedim. Bu karavanın fiyatı da 2 milyon 995 bin TL. Böyle içeriye doğru giriyoruz. Şurada hemen bize bir güvenlik kamerası karşılıyor. Aynı zamanda kamera dışarı da açılıyor. Buradaki sistemden yukarı doğru gidiyor. Akıllı bir sistem kullanılmış burada. Tamamen dokunmatik dış lambalar, su göstergeleri vesaire tamamen dokunmatik. Yine arkada sabit bir yatağı var. Buzdolabı yine 110 litreydi galiba bu, yanlış hatırlamıyorsam. Yine aynı şekilde banyo ve tuvaleti mevcut.
Burada da çok rahat bu arada oturulabiliyor. Yine ön koltuklar dönerekten yine birer kişilik oturma grubu olabiliyor. Karavanların en önemli avantajlarından biri, yani herhangi bir acil bir durum olduğu zaman direkt geç abi, çalıştır arabanı, devam et. Hani dışarı çıkıp araca binmektense acil bir durumda içeriden binip direkt devam edilebiliyor. Şimdi diğer modele geçelim. Şimdi üçüncü modele geçiyoruz. Bu karavan ise 2 milyon 850 bin TL. Beyaz aksam kullanılmış içeride. Bunda da güvenlik kameraları mevcut. Güzel gibi fırın ve ocağı mevcut. Yine banyo gayet geniş, ferah bir banyoya sahip. Dıştan kasetli bir tuvaleti var. Yatağı geniş, iki kişi rahatlıkla yatabilir. Altı saklama. Bir de şöyle bir güzel özelliği var. Çekmeceleri mevcut. Onun dışında ön gruba geçtiğimiz zaman şöyle bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 5-6 kişiye kadar rahatlıkla oturulabiliyor. Yani akşam yemeği için oturabilirsiniz. Burada vaktinizi geçirebilirsiniz. Aynı zamanda televizyondan da televizyonunuzu izleyebilirsiniz. Çorlu Karavan'ın tüm modelleri de böyleydi. Bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. Herkese bol şans. Hayırlı işlerin olsun abicim.